Merhaba arkadaşlar, ben kariyer video nokta com'dan Recep Emre Selli. Bugün sizlerle C S S'te görmüş olduğunuz örnek dikey menü yapacağız. Bunun için ben H T M L bir sayfa açtım. Bu H T M L sayfamı şimdi kodlayalım. Şimdi bu kodumuzdan iki üç tane çıkartıyorum bu şekilde. Buraya ürünlerimiz diyorum. Ee, ortaya da hakkımızda hakkımızda şeklinde. Daha sonra ul'u kapadım. Şimdi bunu kaydedelim. Evet, index iki şeklinde ve çalıştıralım. Görmüş olduğunuz gibi H T M L kaynağımız kodumuzda yazdığımızda şöyle bir örnek çıktı. Şimdi bir C S S dosyası açacağım. Tamam diyorum buna. Burada da. Şimdi arkadaşlar burada ilk önce şu noktaları kaybedelim. Şuradaki noktaları kayb-, kaybedelim. Bunun için ul nokta menü e, list style tipini none yapıyorum. Görmüş olduğunuz gibi noktalar gitti. Şimdi padding ve margin özelliklerine sıfır değerlerini atıyorum. Sayfamız, yazılarımız sola doğru kaymış oldu. Bu şekilde de. Şimdi arkadaşlar, e, ul nokta menü A diyorum. Linkler üzerine gelindiğinde, e, linklerin rengi, yani link yazılarımızın, işte ana sayfa yazılarımızın, e, arka plan renginin ayarlarını falan yapacağız. Hemen burada bir tane display block oluşturuyorum. Bu bloğu şimdi sayfa yenilediğimizde göremeyeceğiz. Yani bir tek şu aralardaki boşluğu sağladığını görebildik. Fakat burada şu şekilde düz bir blok oluşturdu her bir, e, link için. Bunu birazdan fark edeceğiz. Önce bir color rengini atayalım. E, bir F, bir F, bir F şeklinde. Daha sonra background color'da bunu fark edeceğiz arkadaşlar.
Görmüş olduğunuz gibi e, her link için oluşturduğu bloğu bu şekilde uzattı. İşte bunu da width ile ayarlayabiliriz. Width'ini sekiz em olarak verdim. Görmüş olduğunuz gibi hep o blokları birleştirdi ve kısa kısa bir yerde bitirdi arkadaşlar. Şimdi e, linkler arasında biraz boşluk oluşturalım. Bunu padding ile gene yapıyoruz. iki em nokta sekiz em şeklinde. Görmüş olduğunuz gibi iki em ortaladı ve aralarda boşluk bıraktı. E, altlarındaki çizgileri de kaybedelim. E, bunun için de text decoration none yapıyorum gene. Alt linkler de gitmiş oldu görmüş olduğunuz gibi. Şimdi e, ul nokta menü a iki nokta üstü hover, bu da linklerin üzerine gelindiğinde alacağı renk. Bunu da back color özelliğini şeklinde belirtiyorum. Görmüş olduğunuz gibi linkler üzerine geldiğimizde burada vermiş olduğumuz renkler gezmekte, renk türü gezmekte. Yapmamız gereken artık bir şey kaldı. Bu da şu bloklar, yani bunların her biri bloktu. Bu blokların arasını biraz açmak. Bunun için de ul menü li margin sıfır sıfır iki em iki em sıfır şeklinde görmüş olduğunuz gibi aralarında açmış olduk. Ee, örnek şeyimizle aynı oldu. Bu dersimiz bu kadar. Ben kariyer video nokta com'dan Recep Emre Selli. Herkes kendine iyi baksın.